Evet arkadaşlar, biraz önce Ukrayna'da A T M'den para çekmek isterken mesela bin lira çekeceğim. bin lirayı çekmeye kalktım. bin lirayı alamadım. dokuz yüz, dokuz yüz elli alabildim. Artık Ukrayna grivnası Türk lirasını geçti. Şimdi diyeceksiniz belki komisyon kesmişlerdir. Hayır. İlk defa para çekmiyorum. T E B Bankası'nın burada bir bankayla anlaşması var. Komisyon olmuyor. Artık Ukrayna grivnası Türk lirasından daha güçlü. Gözümüz aydın. Değil mi? Yoktur ya, niye olsun? Senden destek alayım. Bak buraya serinlemek için fiskiye gibi bir şey koymuşlar. Ufaktan su atıyor. Şurası. Şöyle bir zoom yaklaştırayım da. Uzun zamandır burada böyle video yapmıyordum. Çünkü buranın insanı bir garip. Bu da bizim park. Buranın insanı bir garip abi. Böyle bir bakıyorlar falan. Sanki hayatlarında ilk defa telefon görmüşler. Bak bu reklamlar şey. Polise, e, askere alıyorlar. Bize katılın falan. Al numara bu. Savaşın bilmem ne. Reklam. Çünkü insanlar savaşmak istemiyor. Göt korkusu başka bir şey abi. Şu yeşil haç işaretli yer var ya. Bu eczane demek. Şu bak hop hey yazıyor kırmızı. Burası bira shop. Bir ara alıyordum da vazgeçtim artık. Almıyorum. Bu da bizim A V M. Küçük ama iş görüyor. Ha, şurada McDonald's var. Şöyle bir A V M'miz var abi.
Şöyle bir tane ana cadde var zaten. Başka da esprisi olan bir şehir değil. Büyük şehir olmadığı için. Bir tane ana caddesi var. Bu da Kiev'e bağlanıyor. Burası da McDonald's. Millet burada yiyip içiyor. Hayatın içinden. Böyle bir parkım var abi. Habire burada vakit geçiriyoruz. Zaten yapacak da başka bir şey yok. Evet, en işlek caddesi Borispol şehrinin. Bu cadde Kiev'e kadar gidiyor beyler. Borispol şehri bilen bilir. Kiev'in havalimanının şehri. Tabii şu an kapalı savaş nedeniyle. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Savaş ne durumda falan sürekli yazılar var bu şekilde. Ya arkadaşlar siz haber seyretmiyor musunuz? Ya da elinizin altında bir YouTube falan, Google falan yok mu? Ya oradan da görebiliyorsunuz. Savaş zaten devam ediyor. Adam diyor ki ben diyor gelmek istiyorum diyor. Gelebilir miyim? Nasıl geleceksin abi? Savaş var diyoruz ya. Savaş olan bir ülkeye niye gelirsin abi sen? Ben anlıyorum derdini. Kız için gelecek de. Bırakın abi bu işleri. Ukraynalı kızlar artık o kadar basit değil. Yani ee, kızlar gelin buraya benimle takılın demiyor hiç kimseye. Artık onlara Avrupa kapıları açıldığı için, Avrupa'ya rahat gezdikleri, gidebildikleri ve çalışabildikleri için, hatta hayat kurabildikleri için Türklere ihtiyaçları kalmadı. Ki zaten Türkiye'nin durumu ortada. Onlar da biliyor ülkenin ekonomisinin ne durumda olduğunu. Seni ne yapsın kadın ya? Garip garip sorular, garip garip yorumlar. Gelmeyin demiyorum abi, gelin. Girebilirseniz gelin. İlk engel Moldova'da yaşayacaksınız. İkincisi Ukrayna'da. Adamlar soracak niye geldin? Ne cevap vereceksin? Turizm zamanı da değil bu ülkede. Turizm de yapamazsın. Ne yapacaksın abi?
Buranın da var ya, ne bisikleti bit- bitiyor ne scooter'ı. İnsanların kıçından geçiyorlar her seferinde. Bisiklet yolu da yok. İki de bir zart zart zurt zurt. Ve tehlikeliler yani. O yüzden. Kamerayı görmesinler ya, böyle bir dikkatlice bakıyorlar. Hastalık. Adam diyor, ben diyor falanca mesleğim var. Yok işte kepçe operatörüyüm, yok motor tamircisiyim, bilmem necisiyim. Ukrayna'ya gelebilir, gelirsem çalışabilir miyim? Ya kardeşim, farz et çalıştın. Sana burada ne verecekler? Kaç para maaş verecekler? Burası Ukrayna ya. Ha, Türkiye'den daha az verirler. Emin ol, o beğenmediğin Türkiye'den daha az verirler. Burada inşaatta çalışan bir adamın yevmiyesi bin beş yüz iki bin taş çatlasın. O da ustaya. Sen anasını satayım, makine teknikeriyim diyorsun. Ukrayna'ya geleceğim diyorsun ya. Sana ne verecek Ukrayna birader? Ne kazanacaksın? Hayatımı değiştirmek istiyorum, o ayrı konu. Değiştirebilirsin de bu ülke Ukrayna mı olmalı ya? Şu an savaş var. Öyle çıkıp gelemezsin. Bir şirket sayesinde gelebilirsin. En fazla burada do- doksan gün kalırsın. Turistik oda. doksan gün sonra ne yapacaksın? Çalışma vizesi lazım. Konuşuyor millet ya. Hayatı soruyorlar, kiraları. En çok kiraları soruyorlar. Arkadaşlar şu an Türk lirasıyla Ukrayna grivnası yirmi dört Temmuz itibariyle aynı. Birleştiler en sonunda. Bizim Türk parası sağ olsun. Abi yirmi bin liradan aşağı el ayağı düzgün bir ev bulamazsın. Tamam. Eski Sovyet evleri var. Onlarda yaşarsınız. on bin liraya belki bulursunuz. De o da bir şeye yaramaz. Şimdi burada bir market çalışanı, market kasiyeri on yedi bin, yirmi bin lira alıyor. Lira demiyorum. Hadi grivna diyorum. Grivna alıyor. on yedi bin, yirmi bin lira gibi düşünün. Hadi gittin kötü bir ev buldun. Eski Sovyet evinden küçük bir odalı. on bin dona verdin. on on beş bin. E nasıl yaşayacaksın abi?
Hadi mesleğin var. Operatörsün, kepçe operatörüymüş ya. Ne vereceklerse burada ona. Yok kardeşim, burada iş güç yok ya. Sıkıntı, savaş var. Savaştan önce belki vardı. Ama şu an yok. Bir şey bulamazsınız yani. O yüzden başka ülkeleri deneyin derim. He, ülke güzel mi? Güzel ülke. Yaşanabilir. Harika bir ülke. Dört mevsimi var. Havası, suyu güzel. Bak kızları da güzel. Yani bir şey demiyorum. Ama yani şu anda olacak bir yer değil burası beyler. Sizin için. Bak ben evliyim, emekliyim. Evde var, kira vermiyorum. Ona rağmen zar zor ya. Ayın başı zor geliyor. O yüzden kolay değil yani. Burada da aynı iki kişi çalışmayınca hayat yok. Bir de çok pahalı. Sebzesi meyvesi Türkiye'ye göre çok pahalı. Geliri Türkiye kadar veya altında bir tık. Ve sebze meyve olarak aşırı pahalı abi. Bir domatese şu mevsimde bile yetmiş lira veriyorum. Gerçi Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Uzun zamandır Türkiye'ye gitmiyorum. Bunların minibüsleri bunlar. Eski püskü. Klima dahi yok. Yani yine soracaklarınız varsa sorun, aşağıda yazın. E, cevaplarım ama yani böyle bir video çekeyim dedim ya. Çok sorup duruyor millet. Bu arada şeyler popülermiş. Sırbistan popülermiş. Oraya odaklanın. Yani bundan beş yıl önce Ukrayna'ydı favori ama artık Ukrayna'nın savaş durumundan dolayı bir de uzadı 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 iyice. Ne zaman biteceği de belli değil. Bakın beyler, şu banka var ya, şu sembolü belki tanıyorsundur. Bu T E B Bankası'nın sembolü. Bu banka, eğer elinizde Türkiye'deki T E B Bankası'nın kartı varsa bu bankadan komisyonsuz Ukrayna grivnası çekebilirsiniz T L hesabınızdan. Görüşürüz.